Vardı. Baza maza hepsi var. Burada oturulmuş dede.
Şey var mı abi üzerinde?
Tayfun çalışıyor.
Yazı falan bir şey var mı?
Ne?
Bir yazı var mıydı üzerinde?
Yok, yazın yok. Yani yıktım çırağı
Çıranın altında ne vardı?
Çırağı var. Şöyle.
Altında.
Şöyle. Hem denizde gibi insan girdiği zaman diyor, kapı nerede oldu belli olmuyor. Güzel bir şimdi o kalın taş atlarlar var ya,
Ya işte kim gelip alırsa şimdi ben falan yapmıyor.
Ya aldım, istemiyorum.
Biliyor musun işte? Tarih bir saat mi yoksa?
Vallahi bilmiyorum ki yani antika pazarından aldım ama artık kimisi eski, kimisi şey öyle.
Bu resimler bizim köyünde abi.
He.
Yani babangil, aile, yani komşular.
Aile, burada bar oynuyoruz. Burada bar oynuyorlar.
Yani
O zamanlar şeydik ya.
evet. Vay anam vay.
Abizar abiyle çekilmiş, Gençlik Parkı'nda çekilmiş bir hatıra fotoğrafımız.
Allah rahmet etsin.
Necmettin abi Allah razı olsun. Eskileri yaşatmak için işte babadan kalan bizim çocukluğumuzda kullandığımız, dedelerimizin kullandığı, babalarımızın kullandığı malzemeleri böyle tarihi yaşattığı için kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Biz de köye her gelmemizde işte gelip eskileri yad ediyoruz. Gelip böyle ziyaret ediyoruz, bakıyoruz. Ne bileyim işte kullandığımız bu malzemelerin %80'ini belki de biz de kullandık. Bizden önceki dedelerimiz, babalarımız da kullandı. Allah kendinden razı olsun. Baba ocağını bu şekilde tutup işte bu hale getirmesi ayrı bir güzelliği. Sağ olsun. Yani dediğim gibi geliyoruz köye. Nereye gideceksin? Köyde gezeceksin. Araziyi gezmiyoruz. Ne yapıyoruz? Eski yapıları işte eski kullandığı malzemeleri, yerleri, komşuları vesaire. Her gelmemde de mutlaka buraya uğruyorum. Necmettin amcanın konağını geziyoruz.
Baba ocağını böyle bir sistem kurdum. Çocuklarımızın, gençlerimizin bu geçmiş şeyi öğrenmeleri için yani tarihi eserlerimizi görmeleri için öyle bir atılımda bulundum. İşte topluyorum yani öyle eski meski arkadaşlardan, akrabalardan, köylerden, tatil şeylerden toplamaya çalışıyorum. Halkımıza bir şeylik olsun diye, gençlerimize yardımcı olan geçmişimizi hatırlamaları için. De başka ne diyeyim ben?
Kaç parça var burada?
Ha, burada yani şey 5000'den fazla belki de şeyimiz var yani. Antika en eski yenimiz 50 senelik veya 100 senelik şeyler var. Yani belki de daha da fazla tarihi de olabilir ama ben 500 seneyi falan biliyorum.
Buranın temizliği zor olmuyor mu?
Temizliğini işte zor zor oluyor ama elimden geldiği kadar temizlik yapıyorum. Zor, zor olmayan bir şey yok işte temizlik. Ama işte o kadar yapabiliyoruz.
Evinizi hiç görmeye gelenler oluyor mu köylerden?
İşte köylerden, bazı köylerden gelen oluyor. Köyün halkından geliyorlar, gençler geliyorlar. Böyle.